Selam gençler, bugün e, G T A Online'da level hilesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an bin altı yüz seksen sekiz levelim var. Para hilesini çekerken level de yapacağımı söylemiştim. E, şimdi onu yapıyoruz. Yine aynı program Cheat Engine kullanacağız. Şöyle herhangi bir yerde arabanız olmasına bile gerek yok bunu yapmak için. E S C'ye basıyoruz. Buradan online'a geliyoruz. Jobs diyoruz. Play Job. Rockstar Created. Buradan da Races'a gelip American Cycle'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan da off yapıyoruz yine. Anlattıklarımı birebir uygularsanız ban yemezsiniz. Ee, şu radyoyu bir kapatalım hemen. Point to point'i e, G T A olanı yapıyoruz. Şunları karıştırmanıza gerek yok. G T A yaptıktan sonra direkt play diyorsunuz. Ve oyuna başlıyorsunuz. Aracınızı falan değiştirmenize de gerek yok. Ben B M X alayım. Tamamen zevkinize göre. Ready diyoruz ve başlatıyoruz yarışımızı. Bitiş çizgisine gelene kadar normal bir şekilde yarışımızı bitiriyoruz. Checkpointleri alıyoruz yani. Şöyle hızlıca geçelim.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you
Evet gençler, gördüğünüz gibi şu an finish çizgisine geldik. Finish çizgisinin önünde durduk. İnebilirsiniz de bisikletten. Şimdi programımıza geçiyoruz. Daha önceden bir tam bir dakika. Z'ye basıp gördüğünüz gibi nasıl gösterebilirim ben bunu? Ee, şu yukarıda gördüğünüz bin altı yüz seksen sekiz yazan yerin altında iki tane uzun sayı var. Soldaki ve sağdaki olarak iki tane uzun sayı var. Ee, on bir ile başlayan. Soldaki sayıyı peki G T A'yı seçiyorsunuz buradan. Open diyorsunuz. Daha sonra orada gördüğünüz sayıyı buraya giriyorsunuz ve First Scan diyorsunuz. Sonuçların yüklenmesini bekliyorsunuz.
Evet, şu anda sonuçlar geldi. Yine bir tanesine tıklayıp Kontrol A yapıyoruz. Yani C T R L A yaparak ok işaretine basıyoruz ve hepsinin yanındaki kutuya tik koyuyoruz. Yine C T R L A yaparak Enter'a basıyoruz. Burada benimle aynı seviyede olmak istiyorsanız buradaki değeri yazabilirsiniz. Ben buradan ikinci sıradakini biri iki yapıyorum. Çünkü yüksek bir değer olduğu için bayağı bir level atlatacak beni. OK diyorum. Gördüğünüz gibi bin altı yüz seksen sekiz level. Şu an oyun arka planda donmuş durumda. Alt tab yaptığım zaman benim oyun donuyor çünkü. Tekrar oyuna geçiyorum. E S C yapıp tekrar oyuna döndüğüm zaman oyun kendine geliyor. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz yetmiş sekiz level oldum. Bisikletimizle beraber yarışı bitirelim. Bunun mantığı da şöyle. Siz bisiklette mesela hareketler yaptığınız zaman size hediye olarak R P verir yarışlarda. Hileyi yaptığınız zaman oyun bunu yarışta kazandığınız R P'ler olarak algıladığı için şüpheli bir durum olarak görmüyor. Bu yüzden banlanma riskiniz olmuyor. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz seviye oldu. Siz de bin yedi yüz olmak istiyorsanız o ekranda gördüğünüz benim yazdığım sayının aynısını yazabilirsiniz. Bu şekilde hemen no vote diyorum. Quit diyorum. Yes diyorum. Aynı şekilde oyuna geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyeyiz şu anda. Ee, araç modifiye ederken bazı yükseltmelerin kilidini açmak için seviye gerekiyor bildiğiniz gibi. Bu şekilde seviyenizi de yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz yetmiş sekiz seviye. Ee, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, İşinize yaradıysa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.